Büyük Plan kanalından selamlar. İngiltere Dış İstihbarat Servisi MI6'nın başkanı Richard Moore, görevini yeni MI6 Başkanı Blaise Metreweli'ye devretmeye hazırlanırken yaptığı konuşmada Türkiye'nin önemini anlattı. Moore, Türkiye, yüzyıllardır olduğu gibi bugün de uluslararası sistem açısından kritik ve büyük bir öneme sahip ülke dedi. Görevi sona eren ve MI6 başkanlığını yakında Blaise Metreweli'ye devredecek Moore, İngiltere'nin İstanbul Başkonsolosluğu'nda hitapta bulundu. Türkiye'ye öğrencilik yıllarında Türkçeyi öğrenmek için geldiğini anlatan Moore, daha sonra İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi olarak 2014-2018 döneminde görev yaptığını söyledi. Bugün İstanbul'da konuşmak istemesinin sadece duygusal nedenlerle olmadığına işaret ederek, Türkiye, yüzyıllardır olduğu gibi bugün de uluslararası sistem açısından kritik ve büyük bir öneme sahip ülke dedi. Türkiye'nin NATO müttefiki olduğunu ve uluslararası hukuka ve Birleşmiş Milletler şartına bağlı kalarak Ukrayna'nın egemenliğini ve bağımsızlığını güçlü şekilde desteklendiğini belirten Moore, terör örgütü DAEŞ'e karşı birlikte mücadele ettiklerini ve Suriye'de devrik Beşar Esed rejiminin ardından ülkenin istikrarını güçlendirmeye çalıştıklarını dile getirdi. 7 Ekim 2023 sonrasında Orta Doğu'daki gelişmelere değinerek, kalıcı güvenlik ve refahın hem İsrailliler hem de Filistinliler için iki devletli çözümle sağlanabileceğine dikkati çekti. Tüm bu konularda Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan meslektaşlarıyla çalıştığını söyleyen Moore, MİT'in önceki başkanı Hakan Fidan ve mevcut başkanı İbrahim Kalın ile yakın işbirliği yürüttüklerini dile getirdi.